Premiere Pro iki bin yirmi iki güncellemesiyle beraber Remix Tool geldi. Remix Tool nedir arkadaşlar? Hemen kısaca konuya giriş yapayım. Örnek veriyorum, bir dakikalık bir video yaptınız ama sizlerin bu video için beğenmiş olduğunuz müziğin süresi de bir buçuk dakika, iki, iki buçuk dakika ya da daha uzun bir süre. Videomuzun uzunluğu boyunca Remix Tool aracını kullanarak müzik süremizi istediğimiz uzunluğa çekebiliyoruz arkadaşlar. Kendi içerisinde bir yapay zekası var, harmanlayarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Hemen anlatmış olduğum şeyi uygulamaya dökelim. Buradan hemen videolar seçtim. Timeline'ıma bıraktım. Keep dedim. Şuradan ses dosyalarını silelim. Rastgele diğer yerlerden de biraz görüntü alıyorum. Evet. Tamam. Bu şekilde yeterli olacaktır görüntüm için. Ses dosyasını da silelim. Ekrana küçük kalanların boyutlarını artıralım. Ne yapıyorduk? Toplu bir şekilde seçip sağ tıklıyorum ve Scale to Frame Size dediğimde gördüğünüz gibi hepsini ekrana oranlamış oldu. Bunu da ekrana uyarlayalım. Evet. Bir de şunu göstermek istiyorum. Proje panelinde gördüğünüz gibi sanki bir şey daha çağırmak istiyorum ama burada tıklayabileceğim yer yok gibi. Yani bakın şuralarda var ama zorlanıyorum. Şurayı biraz büyüttüğümde yine yer açılıyor ama şu şekilde küçük olduğu zaman ya nereden tıklayacağım diye bir boşluk arayıp bulmakta zorlanıyorum. Ben o tarz durumlarda burada Freeform View görünümüne geldiğimde birçok boşluk da burada oluşmuş oluyor. Eğer ki bu görünümden de ayrılmak istemiyorsanız buradan aşağı çekim paneli ve hemen buradan boşluktan sağ tıklayın. Buradan import diyorum ve bir ses dosyası buraya çağıracağım. Evet, şuradaki müziği hemen aldım. Gördüğünüz gibi timeline'ıma bıraktım. Evet, epey uzun bir müzik. Gördüğünüz gibi. Ben şu an için buradaki videoma dokunmadım ama örnek veriyorum. Siz bir kaba kurgu yaptınız, görüntülerinizi birleştiniz, bir de müzik atamak istiyorsunuz. Baktım iki dakikalık bir kurgu işlemi var burada ama müziğimin süresi üç dakika on saniye bir süre arkadaşlar. E peki buradan kısabilirim. Yani bunu da yapabilirim. Video süremle eşitleyebilirim. Sonrasında gelirim buradan F X'lerden Audio Transition, buradan Exponential Fade verip kapanışı sesin kısılma seviyesiyle beraber videomun bitişini de ayarlayabilirim. Hemen bir oynatalım şu son kısmını. Şuraya da crossfade verelim. Oynatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ses kısılarak bitti ama yine de burada bir doğal akış oluşmuyor aslında. Alelacele bitirilmiş gibi bir his var.
Yani bitiş oluyor aslında ama daha da güzel olabilir. Daha da iyi bir sonuç verebilir. Hemen bunun için ne yapıyorum? Exponential Fade'i buradan siliyorum. Şu şekilde tıkladığımda beyaz oluyor. Sonrasında delete diyorum. Müziğimin süresini eski haline getiriyorum ki ilk halinden arkadaşlar bu harmanlama remix işlemini oluşturacak. Buradaki araç panellerimden buraya geliyorum ve basılı tuttuğum zaman yan tarafa çeşitli seçenekler açılıyor arkadaşlar. Buradan Remix Tool'a tıklıyorum. Eğer şu an sizde Remix Tool burada görünmüyorsa iki bin yirmi iki versiyonlar içerisinde de güncel olanı kullanmanız gerekiyor. Çünkü iki bin yirmi iki ilk geldiği zaman bu özellik gelmemişti ama şu an Haziran ayının sonlarındayız. Yaklaşık bir iki üç ay önce geldi sanırım bu. Evet, hemen Remix Tool diyorum. Görmüş olduğunuz gibi mouse imlecim bu şekilde görünüyor ama üzerinde kırmızı bir çizgi var. Bu kırmızı çizgi ne işe yarıyordu? Bu işlemi şu an burada yapılamayacağını gösteriyordu. Bakın, video katmanlarımın üzerine geliyorum, yine aynı işlem. Ses katmanımın üzerine geliyorum, yine aynı işlem. Bunun için en sona gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın buraya geldiğim zaman artık üzerindeki kırmızı işaret kalktı ve uygulayabileceğim anlamına geldi arkadaşlar. Buradan hemen basıyorum ve videomun bitiş noktasına göre buraya çekiyorum. Hemen buradan Essential Sound paneli açıldı. Bakın buradan analiz yapıyor arkadaşlar. Tamamlandığı zaman bize bir remix işlemi vermiş olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış oldu. Hemen son kısmına bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok daha başarılı bir efekt oldu böyle. Üzerinde gördüğünüz gibi çeşitli dalgalar var. Bu dalgalar ne işe yarıyor? Hemen bundan bahsedeyim. Bu dalgalar bizim az önceki uzun halindeki müziğimizin, ses dosyamızın harmanlandığı yerler arkadaşlar. İsterseniz buraları düşürebilirsiniz. Üzerine bir kere tıkladığımda Essential Sounds panelinde görmüş olduğunuz gibi burada yapılan işlemler görünmekte. Biraz aşağıya indiriyorum. Burada ses seviyesini de belirleyebileceğim bir ayar mevcut. Hemen level'a bir kere tıklıyorum. Bu şekilde ses desibelini de arttırıyorum. Sonrasında buradan Customize seçeneğine tıklıyorum. Burada seçenekler mevcut. Buradan görmüş olduğunuz gibi artırıp azaltabiliyorum. Buradan arttırdığım zaman, azalttığım zaman aradaki farkı görüyorsunuz timeline'da. Buradaki harmanlama işleminin Görünümünü değiştiriyor. Siz üsttekini kısalttığınız zaman da buradaki harmanlanma noktalarını azaltıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha çektim. Gördüğünüz gibi dalgalar biraz daha az olmuş oldu. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Çok kısa bir video almak istiyorum hemen buradan. Şöyle kısalım. Evet, şöyle kısalım. Kaç saniye oldu? yedi saniye. Bunu da şöyle kısalım. Kaç saniye oldu? on saniye. Evet, on saniye uzunluğunda bir videom var, örnek veriyorum. Hemen bunları da siliyorum. Üzerine bir kere tıkladım ve delete dedim. Proje paneline geldim. Ses dosyamı tekrardan buraya bırakıyorum. Buradan Remix Tool aracına tıklamıyorum da üzerine bir kere Selection Tool'la tıkladığım zaman gördüğünüz gibi karşıma böyle bir panel geliyor. Buradan müzik diyorum. Müzik dediğim zamanda da aynı panele ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Buradan duration'ı tik yaparak aktif ediyorum. Bana burada diyor ki müziğin süresi diyor. Timeline'daki müziğin süresi üç dakika dokuz saniye bir frame diyor arkadaşlar. Ben bunu değiştirmek istediğimi buradan söylüyorum. Hemen biraz yakınlaşalım. Klibim kaç saniye? on saniye yirmi frame. Hemen buraya geliyorum ve burayı yirmi yapıyorum frame'i. Burayı on saniye yapıyorum. Burayı da sıfır yapıyorum ve enter dedim. Görmüş olduğunuz gibi ona göre bir uzunlukta harmanlama işlemini burada yap. En baştan bir dinleyelim bakalım. Evet, zaten şu kısımlarında herhangi bir ses desibeli olmadığını görüyoruz. Tam şu tam bittiği noktada kısaltabilirsiniz aslında. Kapatabilirsiniz orayı. İlerliyorum. Evet, buradan itibaren bitiyor. Şuradan silelim. Delete dedim. Ama şurada bitiş çok güzel oldu. Tamam ama şurada bir sıkıntı var. Bakın. Çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Hızlı bir şekilde sönüyor. Üzerine bir kere tıkladım. Buradan segment değerlerini biraz düşürüyorum. Düşürdüğüm zaman buradan görmüş olduğunuz gibi uzattı. Hiç problem değil. Ben zaten burada sesin bittiği noktadan itibaren sileceğim. Evet, şöyle çekip kapatabilirim. Yani görmüş olduğunuz gibi videomun süresi uzun dahi olsa, kısa dahi olsa ses süremi istediğim gibi belirleyebiliyorum. Remix Tool gerçekten çok güzel. Tam ekran izleyelim.